Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Sosyetenin tanınan isimlerinden Nazlı Kayı ve Hacı Sabancı geçtiğimiz sene Aralık ayında nişanlanarak evlilik yolunda ilk adımı attı. Aylardır nikah masasına oturmak için hazırlık yapan çift düğüne günler kala aldığı ölüm haberiyle yıkıldı. Kayı'nın üvey babası Kaan Dimili hayatını kaybetti. Nazlı Kayı'nın Bursa'da yaşayan üvey babasının ölüm nedeninin kalp krizi olduğu öğrenildi. Bu arada Nazlıkayı ve Hacı Sabancı Cuma günü Çırağan Sarayı'nda yapılacak düğünü erteledi.